Ikone'ye Amerika Birleşik Devletleri M L S ekiplerinden de teklifler var. İtalya'dan Torino ve Fransa'dan Paris F C de yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için çaba harcıyor. Bu hafta Trabzonspor oyuncu cephesiyle bir kez daha bir araya gelecek ve kararını netleştirmesini talep edecek. Trabzonspor yönetimi Ikone transferine alternatif isimler üzerine de çalışmalarını sürdürüyor. Bordo Maviler bu hafta içerisinde kanat transferi konusunda somut bir adım atmayı planlamakta. Taraftarlar transfer sürecinin olumlu sonuçlanmasını sabırsızlıkla beklerken gözler Jonathan Ikone'nin vereceği kararda. Bakalım oyuncunun yeni durağı Trabzon olacak mı? Bekleyip hep birlikte göreceğiz. Danilo Sikan'ı kadrosuna kattı Trabzonspor ve transfer çalışmaları da tam gaz devam ediyor. Shakhtar'dan Zubkov şu anda Trabzonspor'un işini bitirmeye çalıştığı futbolculardan bir tanesi. Yönetim bonuslarla birlikte altı milyon euroya kadar çıktı. Fakat Ukrayna ekibinin on milyon euroluk beklentisi vardı. Bu rakamı yedi buçuk sekiz milyon euro seviyelerine kadar düşürdü. Ancak hala kulüpler arasında bir fark var. Başkan Ertuğrul Doğan Zubkov transferinde imkanları sonuna kadar zorluyor. yirmi sekiz yaşındaki Zubkov bu sezon Ukrayna Ligi'nde on iki maçta beş gol atıp üç asistlik performans sergiledi. Futbolcunun Shakhtar'la olan sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona erecek. Bu arada oyuncunun eşi Anna, Alexander Zubkov'u bir sevgilisi olduğu iddia ederek onun sevgilisiyle yaptığı yazışmaların ekran görüntülerini kamuoyuna sızdırmış ve boşanma davası açmış Zubkov'a. Ukrayna'dan gelen haberler bu yönde. Anna, bakalım bu güzel hanım gerçekten de Zubkov'u bırakacak mı? Zubkov'un Trabzonspor'a gelmesini tabii ki istiyoruz ama mutsuz bir şekilde gelmesin, Anna'yı da alsın gelsin diyelim ve geçelim diğer haberimize. Ukraynalı forvet Danilo Sikan kadroya katıldı. Artık Trabzonspor'da gözler Kolombiyalı futbolcu Jorge Carrascal'a çevrilmiş durumda. Evet, Trabzonspor'un transfer listesinde olan isimlerden bir tanesi Jorge Carrascal. Yaşı yirmi altı, çalışmalar devam ediyor. Bu transfer için Bordo Mavililerin oldukça ısrarlı olduğunu söyleyebiliriz. Dinamo Moskova futbolcu için istediği fiyatı da düşürmüş. Rus ekip futbolcu için yedi milyon euro istiyordu. Ancak Trabzonspor yirmi altı yaşındaki futbolcunun transferini beş buçuk milyon euroya bitirmeye çalışıyordu. Rus ekibi son olarak bir indirim daha yapmış ve rakamı altı milyon euroda sabitlemiş. sekiz ve on numara pozisyonlarında görev yapıyor oyuncu. Boyu bir seksen, bu sezon forma giydiği yirmi bir maçta dört gol üç asist kaydetmiş takım adına. Bakalım Trabzonspor hedefi beş buçuk milyon euroya bu işi bitirmekti. Acaba bir beş yüz bin euro daha çıkıp altı milyon euroya bu oyuncuyu da kadrosuna katacak mı? Önümüzdeki günlerde bunun da cevabını öğrenmiş olacağız. Afrika Foot'un haberi bu. Soumaila Diabate şu anda Avusturya Bundesliga takımı Blau-Weiß Linz'te kiralık olarak forma giyiyor. Sezon başında Salzburg'dan transfer edilmişti bu genç oyuncu. Oyun tarzı ve fiziğiyle dünyaca ünlü N'Golo Kante'ye benzetiliyor. Hem defansif hem de ofansif orta saha pozisyonlarında görev yapabiliyor. Dinamik futboluyla da dikkat çekmekte. Diabate'nin performansı sadece Trabzonspor'un değil, Bundesliga ekiplerinden Wolfsburg'un da ilgisini çekmiş durumda. Ama şu ana gelindiğinde Diabate mevcut takımında forma şansı bulmakta zorlanıyor. Ayrılmaya sıcak bakıyormuş. Rapid Viyana'ya transfer olan vatandaşı Mamadou Sangare gibi o da kariyerine yeni bir yön vermek istiyor.
Transfermarkt verilerine baktığımızda oyuncunun piyasa değeri şu anda bir milyon euro. Salzburg'la iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi var. Defansif yönü oldukça kuvvetli dediğimiz gibi Avrupa futbolunda da geleceğin yıldızlarından biri olarak gösteriliyor. Bakalım Trabzonspor Soumaila Diabate'nin ismini önümüzdeki günlerde bitirebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Trabzonspor savunmanın merkezine net ve tecrübeli bir stoper almak istiyor. Stefan Savic geri döndü. Kendimi iyi hissediyorum. Trabzonspor'da kontratımı tamamlayacağım. Sezonun ilk bölümünde takımı yalnız bıraktığım için üzgünüm. Fakat ligin ikinci yarısı farklı olacak şeklinde konuşmuş ve hal böyle olunca da Trabzonspor savunma planlamasını değiştirdi. Bordo Maviler daha genç ve satış potansiyeli yüksek olan bir savunmacıyı kadrosuna katmak istiyor ve listedeki ilk isimlerden biri de Denis Popov. Dinamo Kiev forması giyiyor yirmi beş yaşındaki stoper. üç kez ülkesinin milli takım formasında terletmiş. altı Ocak'ta kulübüyle bir senelik kontrat yeniledi Popov ve sözleşmesi gelecek sezon sonu bitecek. Kiev altyapısında yetişti ve profesyonel kariyerinde başka bir kulüpte oynamadı. Boyu bir seksen altı, bu yıl yirmi iki maça çıkmış, iki gol atmış. Şenol Güneş ve ekibi bu oyuncuya sıcak bakıyor. Temaslar da başladı. Trabzonspor tabi farklı isimlerle de görüşmelerine devam ediyor. Popov'un bonservis maliyetine göre artık süreç netleşecek. Popov olur da transfer edilirse Batagov ve Danila Sika'nın ardından Trabzonspor'un kadrosundaki üçüncü Ukraynalı futbolcu olmuş olacak. Olacak mı? Bekleyip göreceğiz. Trabzonspor orta sahaya ofansif yönü kuvvetli bir isim almak istiyor ve Dinamo Moskova forması giyen Carrascal ilk hedef, daha önce bahsetmiştik bundan, ancak Rus kulübünün bonservis beklentisi hala çok yüksek. Görüşmeler devam ederken alternatif isimler de radara giriyor. Brøndby'de oynayan Nikolay Valis bunlardan biri. Boyu bir seksen dokuz, çok yönlü bir futbolcu Valis, orta sahanın yanı sıra kenarlarda da görev yapabiliyor. Bir kez de Danimarka milli takım formasını terlettiğini ve kulübüyle bir buçuk sezonda mukabelesi olduğunu sözlerimize eklemiş olalım.